Selamlar. Öncelikle videomuzun başında değer verdiğimiz yasal uyarı metninden görüleceği üzere içeriğimizin kesinlikle yatırım tavsiyesi niteliğinde olmadığını bildirelim. Yatırım tavsiyesi ancak ve sadece S P K lisanslı kişi ve kurumlarca ücreti mukabilinde verilebilir. Gelelim videomuzun konusuna. Bugün on iki Temmuz iki bin yirmi dört Cuma, görüldüğü üzere saat on altı yirmi dolaylarında bu videoyu çekmeye başlıyoruz. Videomuzun konusu Gübretaş hissesi G U B R F olacak. Gübretaş hissesi bugün yine tavanladı. Yine tavanladı diyoruz zira dün de tavan olmuştu. Dün de hatta bu konuda bir video çekmiştik. G U B R F tavan oldu. Gübretaş hisse uzun süre sonra tepki yükselişiyle primlendi. Düşüş bitti mi başlığını atmıştık. Görüldüğü üzere on bir Temmuz iki bin yirmi dört Perşembe günü, yani dün itibariyle. Bugün de üst üste ikinci tavanını yapmış oldu. Nihayet yatırımcılarına bir nebze olsun nefes alma imkanı sağladı. Zira bilindiği üzere dört yüz liradan hızlı şekilde geri çekilerek yüz elli liraya kadar inmişti. Bunun da sebebi defaten söyledik ama yine kısa, kısaca özet geçelim. Geçtiğimiz yıl yani iki bin yirmi üçün ortasında bedelsiz sermaye artırım başvurusu yapmıştı S P K'ya yüzde üç yüz oranında. Ancak bu altı ay boyunca S P K tarafından bekletilip Aralık ayında reddedilmişti. Bu reddedilince Gübretaş hissesi dokuz kez üst üste taban yiyerek yüz otuz lira seviyesine kadar geri çekilmişti Aralık ayında. Şu düşüşten bahsediyorum. Ardından bir tepki yükselişiyle iki yüz liranın üzerini görse de Şubat ayından bu yana peyderpey düşmekteydi. Yeniden yüz otuz lira seviyelerine kadar geri çekildi Temmuz ayının başında ve nihayet Temmuz ayının ikinci haftasında toparlanmaya başladı. Dün ve bugün tavan oldu. Halihazırda da tavandan işlem görmeye devam ediyor. yüz altmış yedi lira seksen kuruşta an itibariyle. İstatistiki verilerine bugün için göz atalım. Kapanışa yaklaşık Borsa İstanbul'da bir buçuk saat kadar var. Görüldüğü üzere saat on altı yirmi ikiye geliyor. Ee, elbette bu istatistiki veriler bir miktar değişecektir ama kuvvetle muhtemel haftayı tavanda kapatacak. Ee, gün içi görmüş olduğu en düşük seviye yüz elli dört lira kırk kuruş oldu. Gün içi görmüş olduğu en yüksek seviye yüz altmış yedi lira seksen kuruş ki zaten tavan seviyesi şu anda da bu noktadan işlem görmekte. Hacmi on üç milyon lota yaklaştı. Bunun da T L karşılığı iki milyar yüz milyon liranın üzerine çıktı. E, bu rakamlar bir miktar daha kapanışa kadar, seans kapanışına kadar artacaktır diyebiliriz. Bilindiği üzere halka açık konumda yaklaşık seksen beş milyon lotu var. Bu lotların yaklaşık yedide biri şu anda hacme konu olmuş durumda. Yine biraz önce söylediğim gibi bu rakamdan biraz daha artacağını söyleyebiliriz. E, ağırlıklı fiyat ortalaması bugün için yüz altmış bir lira oldu. Ağırlıklı fiyat ortalamasının da seans kapanışına kadar bir miktar daha artması şaşırtıcı olmaz. Zira tavandan işlem görüyor şu anda. Ağırlıklı fiyat ortalamasının yüksek olması olumlu. Dünkü çektiğimiz videoyu izlediyseniz bu videoda Şeker Yatırım'ın bugün aldığı malı yarın satabileceğini söylemiştik. Zira Şeker Yatırım'ın davranış tarzı bu şekilde, robotları bu şekilde ayarlanmış büyük ihtimalle.
Ee, ancak bu satılan malın farklı aracı kurumlar tarafından karşılanması durumunda hissenin yürümeye devam edebileceğini söylemiştik. Birazdan A K D'sine göz atacağız. Bunun da tam söylediğimiz gibi olduğunu ifade edebiliriz. Şeker Yatırım bugün satmasına rağmen dünkü aldığı malı karla, kısmi bir karla satmaya çalışıyor. Bütün tahtalarda yaptığı gibi. Ee, neyse ki bu farklı aracı kurumlar tarafından karşılandı ve hisse bir kez daha tavanladı. Gelelim söz konusu A K D'ye. Ee, görüldüğü üzere alış tarafında Info Yatırım, Oyak Yatırım ve Tacirler Yatırım ilk üç sırada. Dört yüz yirmi bin lot Info Yatırım almış, dört yüz bin lota yakın Oyak Yatırım, Tacirler üç yüz bin lota yakın ve A bir Kapital'de yüz yetmiş bin lot dolayında alım yapmışlar. Gedik Yatırım'ın yüz bin lottan fazla aldığını görüyoruz. Diğer aracı kurumlara da doksan bir bin lotun üzerinde mal gittiğini görmekteyiz. Satış tarafında Şeker Yatırım ilk sırada beş yüz kırk üç bin lottan fazla satmış. Biraz önce atıf yaptığım üzere dün aldığı malları bir miktar kar ederek satmaya çalıştı ve tahtadan çıktı. Ancak piyasada farklı aracı kurumlardan bu malın alınmış olması da e, hissede bekleyen yatırımcılar için pozitif diyebiliriz. Satış tarafında ikinci sırada Bank of America'yı görüyoruz. BOFA yüz yetmiş üç bin lottan fazla satarak e, şeker yatırımı takip ediyor. Dünkü videomuzu izlediyseniz yine orada da BOFA'nın alıcılar arasında yer aldığını görmüştük. Gübre, Gübretaş tahtasında Gubre F'de e, BOFA'da aldığı matla, malları satarak, hatta kendisi için kötü bir ortalamayla satarak tahtadan bugün dünkü aldığı lotlar itibariyle çıkmış. yüz yetmiş dört bin lotun satışını yapmış. E, Yapı Kredi Yatırım'ın seksen bin lot dolayında sattığını görüyoruz. İş Yatırım yetmiş altı bin lot, H S B C yetmiş bin lot ve diğer aracı kurumlarda beş yüz otuz bir bin lot dolayında satış yapmışlar. E, görüldüğü üzere alıcı tarafı daha kuvvetli. Özellikle ilk dört kurumun neredeyse tüm malın yüzde doksana yakınını, elbette gün itibariyle söylüyorum, gün bazında aldığını görüyoruz. Diğer kalemine sadece yüzde altı seviyesinde pay düşmüş. Bu da son derece olumlu. Ee, burada diğer kaleminden beş yüz otuz bir bin lottan fazla mal çıkması ve bunun büyük kısmının Info, Oyak Yatırım, Tacirler Yatırım gibi kurumlar tarafından karşılanması pozitif diyebiliriz. Bundan da sonra geçelim tahtasına. Tahtası ne durumda? Tavanında kaç lot bekliyor? Saat on altı otuz dolaylarında tavanında hissenin bir milyon lottan fazla alım emri beklediğini görüyoruz. Lot fiyatı yüz altmış yedi lira seksen kuruş olduğu için tavanda bekleyen lotun T L karşılığının iki yüz milyon liraya yakın olduğunu ifade etmek yanlış olmaz. Alım sırasının Meksa'da olduğunu görmekteyiz. Meksa, A bir Kapital gibi kurumlar tavandan alım yapmakta. Satış tarafının da bir hayli dağınık olması göze çarpıyor.
Görüldüğü üzere Alp Yatırım da almış. Yani kurumsal yatırımcıların işlem yaptığı aracı kurumlar tavandan almaya devam ederken pek çok e, farklı aracı kurumdan satışların devam ettiği göze çarpmakta. Bu da son derece olumlu. Bu arada tahtadaki tüm bekleyen alım için lot sayılarına bakarsak da bir milyon altı yüz altmış dört bin lotun üzerinde olduğunu görmekteyiz. Bu da tahta için e, pozitif denilebilir. Bundan da bahsettikten sonra gelelim kap bildirimine. Şirketin yeni bir kap bildirimi var mı? Bu nedenle mi e, toparlıyor? Bu soruya cevap verelim. Dün de bakmıştık. Bugün itibariyle yeni bir kap bildirimi yok. Dün de yeni bir kap bildirimi yoktu. E, yüz otuz liralara kadar geri çekildiği için burada uzun vadede resmen bir ikili dip yaptırmış oldular. Geçtiğimiz Aralık ayında da bu seviyelere düşmüştü. Yine altı ay yedi ay aradan sonra Temmuz'da da bu seviyeleri bir kez daha göstermiş oldular. Ve yüz otuz lira seviyesinden aldığı tepkiyle hissenin yüz altmış yedi lira seviyesine kadar geldiğini görüyoruz. Önemli bir direncin de üzerine çıkmış durumda. Açıkçası bu haftalık kapanışı tavandan yapması koşuluyla elbette buna binaen konuşuyoruz. Ekstrem sürpriz bir durum olmazsa tavandan kapanış yapacak. Haftalıkta düşeni kırmış olduğunu görüyoruz. Peyderpey ilk hedefinin yüz seksen lira ve ardından da iki yüz lira olacağını söyleyebiliriz. Ee, en azından artık dünkü videomuzda da söylemiştik yüz otuz lira dip olacaktır diye. Bunu bir kez daha ispatlamış oldu. Bir de araya yüz elli lira seviyesini destek olarak attı. Artık ilk desteği yüz elli lira ve dibi de yüz otuz lira diyebiliriz. Tabii buraya bir şerh her zaman olduğu gibi düşelim. Ne şerhi? Ekstrem kötü durumlar olmadığı müddetçe ne gibi? İsrail-Filistin savaşının yayılması, Ukrayna savaşının, Ukrayna-Rusya savaşının yayılması, Allah korusun Maraş depremleri yaşadık ve benzeri gibi ekstrem kötü durumlar olmadığı sürece yüz elli lira ilk desteği ve yüz otuz lira seviyesi de dip olarak görünmekte. İlk hedefinin yüz seksen ve ikinci hedefinin de iki yüz lira olduğunu söyleyebiliriz. Orta uzun vadede umarım peyderpey eski zirvesine dört yüz liraya yönelir orta uzun vade için ve yatırımcısını daha fazla mağdur etmez. Yatırımcısına ikinci tavanı hayırlı olsun. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenir, yorum yapar ve kanalımıza abone olursanız müteşekkir oluruz. Mutlu günler, şimdiden mutlu hafta sonları ve gelecek hafta içinde bol kazançlar.